Bismillahirrahmanirrahim.
Eyvah. Eyvah ki ne eyvah.
Cümleten iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Salkım, bu ne rezalet?
Bismillahirrahmanirrahim. Yok yok. Yok. Bir ya, yanlışlık vardır orada.
Bir yanlışlık vardı. Ama biz onu bugün düzelttik Salkım Hanım.
Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor Emir? Emir ne diyor? Ne yanlışlık varmış?
Salkım.
Ne düzelttiniz siz?
Salkım Hanım.
Anneciğim biz evlendik. Evlendik.
Yürü kızım.
Hadi.
Yürü.
Hadi.
Yapmayın. Tamam gitmeyin Emir.
Salkım Hanım. Salkım Hanım.
Sen ne yaptın Emir?
Sakin.
Emir ne yaptın sen?
Anne, ay anne. Ay. Anne.
Salkım Hanım.
Anne.
Su getir.
Hadi kızım, hadi su getirin.
Anne aç gözünü. Anne.
Anne.
Salkım Hanım. Yok yok. Salkım Hanım. Salkım Hanım. Salkım Hanım.
Anne.
Sevinçten bayıldı kadın.